Herkese merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Savaşçı dizisinin yeni bölüm paylaşımlarından, e, Savaşçı dizisinin final bölüm kamera arkası görüntülerinden yepyeni bir videonu sizler için sunmaya geldim arkadaşlar. Umarım hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni paylaşımları, en özel ve en güzel kareleri Sessizce Bir Aşk kanalımda izleyebilirsiniz. Erkan Meriç'le olan paylaşımları ve dizi çekimleri sonrası mangal keyfi yapan ekibin en güzel karelerinden hazırladığım yeni videolarımı kaçırmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.